Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni bölüm fotoğrafları ve yeni bölümle ilgili yeni haberler getirdim. Cihan'ın Mine'nin evine gelmesi Alya'nın içinde büyüttüğü kuşkuyu daha da derinleştirirken aklından çıkarmadığı soruyu da sormasına neden olur. Kaya'nın Zerrin'i kaçırması Albora ailesine yeni bir düşman daha kazandırır. Mahmut'la bir olan Ecmel Kaya için ölüm fermanı çıkartırken Cihan kardeşini bulmak için elinden geleni yapar. Kaya evlilik planını gizlice gerçekleştirmeye çalışırken karşısına çıkan davetsiz misafir olayların seyrini değiştirmeye neden olacaktır. Cihan bir yandan kardeşini ararken bir yandan da aşiretlerin çıkardığı ayaklanmayı bastırmakla uğraşır. Şahin'in Cihan'a baş kaldırması durumları daha da kötüleşirken Nare Şahin'deki değişimden korkmaya başlar. Cihan ailesini üzerlerinden dolaşan kara bulutlardan korumaya çalışırken Mine'den gelecek olan tehlikeden habersizdir. Uzak Şehir dizisi yepyeni bölümüyle pazartesi Kanal D ekranlarında olacak. Şimdiden herkes iple çekiyor. Dizi öyle bir akışkan senaryo ile gidiyor ki herkes heyecanla bölümü bekliyor. Herkes Alya ve Cihan aşkının başlamasını dört gözle bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.